Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nisa Su neden böyle giyindin? Maske taktın, eldiven taktın.
Çünkü kargo açacağız.
Evet, Emir'le sana gelen kargoları açacağız. Hemen getiriyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ah, dökülmeye başladı. Hop. Hadi başla bakalım. Ben poşetlerin ağzını açmıştım. Merak ettiğim için.
Benimkini açmayı unutmuşum.
Şu açık anneciğim, bak bu tarafta. Bakalım Emir'e mi sana mı? Emir'e! Evet, önlük. Yemek yemiyor ama ona önlük aldık. Çünkü çok kirletiyor değil mi üstünü başını?
Güzel. Evet.
Evet, başka bir şey var mı içinde?
Tabii ki de var.
Bakalım. Ha, güzel bir üst.
Bana mı?
Açabilir misin? Yok, Emir'in galiba bu anneciğim.
Bunu açayım ben.
Çok tatlı bir rengi varmış. Çorap.
Aa,
<laughs> Emir'den gidiyor. O da külotlu çorap Emir'e.
bu da Emine.
Hem de bambam mı yazıyor? Ne yazıyor? Araba varmış. Sen bak oradan, ben de bunu açayım. Bir şey kalmadı mı onda?
Başka bir şey yok bunda.
Tamam, diğerlerine geç bakalım.
Başka bir şey yok poşette. Aa, hiçbir şey bana yok.
O neymiş? <laughs> Bu da Emir'e gömlek. Bir açar mısın? Merak ediyorum nasıl bir gömlekmiş. Ben de çoraba bakacağım buradan. Emir gel sen de. Ay çok tatlı arabalı. <laughs> Bana yokmuş diyor. Ah, kızıma yokmuş. Hep oğluna mı almış annen? Ah bu anne. Ay çok tatlı. Dur takıldı. Kızdın mı? Ne oldu? Ay bu da çok şekermiş ya. Emir. Tamam.
Bakalım bunda ne var?
Bunda var mı? Bu boş mu?
Ne boş.
Evet bu kutuyu da açmıştım ben.
Aa, bunda ne var?
Aç bakalım anneciğim. Çorap. Bu kim acaba?
Bana.
Sana tabii ki de. Aç bakalım anneciğim, çok güzel görünüyor. Biz kargolarımızı birkaç gün beklettik. Virüsler varsa ölsün diye. Şimdi de açıyoruz. Yine de önlemimizi aldık.
Nerede açıyor?
Emir de geldi. Oğlum. Bunlar ablanın mıymış? Bakayım anneciğim, ben sana yardım edeyim. Şöyle dökeyim. Heh.
Vay canına.
Ha, <laughs> vay canına. Çok tatlıymış değil mi? Ben de renklerini çok beğendim.
Evet, yıldızlı.
Yıldızlı. Aa, kulakları bile var.
Evet.
Bunun da kulakları varmış. Çok tatlı.
Bakalım bunda ne var?
Aç bakalım.
Ayakkabı.
Aa, kışlık bot. Ne güzel değil mi?
Bana.
Her kıyafetin uysun diye sana siyah bir tane bot aldım. Maskeyi, eldiveni çıkarttın. Buradakileri unuttun. Bir de bana hiç almadın diyordun. Bak orada kimin için var. Hemen aç şu kırmızıları, görmek istiyorum.
Vay, yılbaşı çekimi için sana elbise ve taç aldım. Tatam. Emir'in de var kırmızı. Bunu daha önce almıştım. Beğendin mi?
Bakalım bunda ne var mı?
Şöyle dökeyim. Bu da çekim için iki tane yastık. Burada da var. Ya çok tatlı olacak.
Emir'e de çorap.
Abla kardeş. Hı. Abla kardeş çorap ve burada da Emir'e bir şey var.
Emir'e değil ki o.
Emir'e.
Emir'e mi?
Hı? Seni çekmiştim küçükken. Geçen sene de çekmiştik. <laughs> Tak bakalım. Olmuyor mu?
Demiyor ki.
Burada da Emir'e varmış. Şu tomik yanaklara bakın. Hadi aç, merak ediyorum. Mikili. Çok seviyoruz biz mikili şeyleri.
Hem de iki tane.
Evet, şöyle gösterir misin bana? Güzelmiş değil mi? Bu da sarı.
Hı hı.
En sevdiğim renk sarı.
Benim de en sevdiğim renk pembe.
Pembe de severim. Güzel mi? Beğendin mi?
Hı hı.
Diğerlerini de bir dahaki geldiğinde çekeriz, tamam mı?
Hı hı.
En çok sana aldım orada.
Evet.
Tamam. Bunlar da diğer gelenler. Hadi bakalım açalım. Ben de açayım. Aa, ne güzel.
Bana herhalde.
Sana tabii. Diyordun ya bana hiç almamışsın, hep Emir'e almışsın diye. Ne kadar güzel bir pantolonmuş. Yanında da şeritleri var.
Hop, bir tane de Emir almışsın.
Bakayım. Aa, bunu ben açmıştım. Aa, çok tatlı dinozorlu.
Bakalım burada ne var? <gasps>
Heh, senin en sevdiğin şeylerden etekler.
Pembe.
Pembeler, etekler. Onu sever hep o. Ben de şunu açayım. Ya ben bunu takım yaparım diye almıştım ama renkleri aynı çıkmadı Emir'le sana. O yüzden olmayacak.
Ben bu eteğe bayıldım.
Evet, sen seviyorsun biraz.
Hem de burası pembe.
Hem de simli. Onun üzerine de bir şey almıştım. Acaba o da içinde mi?
İçinde tabii.
O da pembe bir üst.
Bir tane daha var.
Hadi açsana bakalım. Onu biraz büyük almıştım. Çok beğenmiştim.
Yırttım. Yırttım.
Bakalım nasılmış.
Tada!
Aa, çok da büyük görünmüyor.
Hazır. Hazır doğru mu?
Sen 4,5 yaşındasın. O da 5-6 yaş galiba. Ya da 6-7 mi?
<laughs>
Kaç yazıyor? 6-7 yaş. Ama güzel. Çok da büyük değil. Böyle kot pantolonlarla böyle salaş güzel olur.
Ben bu eteğe bayıldım.
Beğendin mi? Bak bu kazakla da olur biliyor musun? Ha, neden olmasın? Bu üstte de olur. Şunu da aç bakalım. Açamadım ben. Yırtıyor. <laughs> Tamam, çıkarabilirsin. Ay, kadife çok tatlı. Salopette de çok güzel olur.
Aa, tişörtmüş.
Evet, üst böyle kışlık bir şey. Bir tane bu kaldı galiba.
Bu da Emir'e mi?
Hayır, o senin. Çok güzel balıkçı yaka bir kazak.
Ben bayıldım. Nereden açılıyor bu?
Bir bakayım. Heh, şurada.
Biraz ama.
Oo, çok tatlı. Çok yakışacak sana.
İçine de bir de karton koymuşlar.
<laughs> Düzgün dursun diye. Aç bakalım kazağı anneciğim. Oo, çok tatlı.
Bunu bugün dışarı çıkarken giyerim.
Böyle kahve yıkayalım, öyle giyersin anneciğim. Kahverengi bir tane eteğim vardı. Onunla çok güzel olur.
Evet.
Bir de peluş mont üstüne böyle krem rengi. Çok beğendim. Bir tane şu anneciğim, onda ne var?
Bir tek.
En iyi köpük el sabunu. Göster bakalım, Baby Shark'lı olması lazım. Evet. Güzelmiş. Bu kadar yeter şimdilik he.
Aa, burada bir şey daha var.
Biraz kışlık bir şeyler almıştık böyle.
Bir şey daha var burada.
Kartondur anneciğim, önemli değil.
He, karton.
Tamam. Arkadaşlar, aldıklarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bizi takip edin.
Bu ne? Boş mu bu?
<laughs> Boş, evet. Beğensinler mi videomuzu?
Hı?
Mutlaka beğenin, tamam mı?
Beğen butonuna basmayı unutmayın.
Hoşçakalın.